İsmim Mehmet Ali Sarı. Samsun'dan geliyorum, Sarılar firmasından. E, toplantı bize e, bir birlikteliği, beraberliği, bu beraberlik içinde nasıl hareket edebileceğimizi e, ve iş ortakları olarak bize N G Kütahya'nın vermiş olduğu bu birliktelik e, gücünü e, pazardaki esnaflarımızla nasıl paylaşacağımıza bir katkıda bulunmak amaçlı bir bilgi birikimini e, Nafi Bey'in ve Erkan Bey'in vermiş olduğu e, güzel cümleler ve sözler bize bir enerji ve sinerji kattı. Bu toplantıda ben bunu en güzel örneğini kendi içimde, gideceğim bölgemde ve pazardaki e, paylaşacak olduğumuz esnaflarla e, hareket etme konusunda bir enerji verdi bana. Ben bu konuda e, Nafi Bey'e başta ve Erkan Bey'e ve e, buraya katılan tüm e, toplantıya katılan tüm esnaf ortak iş arkadaşlarımıza hep birlikte beraberce hareket edeceğimi düşünerekten teşekkür ediyorum.